Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tavuk göğsü ile şöyle güzel bir külbastı yapacağız. Ben yarım tavuk göğsü kullanacağım. Ee, soğanın hepsini kullanmadım. Sadece yarısını rende yaptım. Şöyle bir dolu yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı kadar biber salçası, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığından az karabiber, iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı.
Yarım saat buzdolabında bekleteceğim.
Evet, güzel bir tabak hazırladık. Külbastı yaptık tavuklu. Ve bu tarifin sonuna da gelmiş olduk. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.